Evet, birinci soruda başlıyorum arkadaşlar. Eksi 7. Parantezimi kaldırdım. Eksi ile eksinin çarpımı artı 3. Artı ile artının çarpımı artı 5. Gruplandırıyorum. Pozitif sayıların toplamı artı 8. Bir de elimde eksi 7 kaldı. İşaretleri farklı olduğu için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkardım. Büyüğün işaretini aldım. 8'den 7'yi çıkardım. 1. Büyüğün işaretini aldım. Artı 1. İkinci sorudayım. <coughs> Eksi ile eksinin çarpımı artı 6 kere 4 24. Eksinin artıya bölümü eksi 60'ın 3'e bölümü 20. İkisini toplamamı istemiş. Yani artı 24 eksi 20'den ne geldi cevabımız? Büyükten küçüğü çıkardım 4. Büyüğün işaretini aldım. Artı 4. Üçüncü sorudayım. Eksi 8 sayısının toplama işlemine göre tersi artı 8'dir. Evet, bu ibare doğrudur. Çünkü işaret değiştirmemize sebep olurdu. Çıkarma işleminde eksilen ile çıkan yeri değişirse sonuç değişmez demiş. Hayır. 2'den 4'ü çıkardığımda örnek veriyorum. Eksi 2 iken 4'ten 2'yi çıkardığımda 2 gelir. Yani sonuç değişir. Yanlış. 0 çarpma işleminin etkisiz elemanı değil, yutan elemanıdır. Yanlış. Tam sayıların çarpma işlemine göre çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği vardır. Evet. Bunu görmüştük. O halde iki tane yanlışımız var diyorum. Dördüncü sorudayım. Mutlak değer 38 ise arkadaşlar içerisi ya artı 38'dir ya eksi 38'dir. K için konuşuyorum. L için mutlak değer 42 ise ya artı 42'dir ya da eksi 42'dir. O halde K artı L <coughs> hangisi olamaz demiş. Karşılıklı toplarsanız mesela artı 80'e eksi 80 olabilir. Mesela 80'i buldum. Bir de çaprazlama toplayabilirsiniz. Artı 38 eksi 42 daha eksi 4 yapar. Artı 42 eksi 38 daha artı 4 yapar. Eksi 16'ya ne yapamam? Buradan ulaşamam. Beşinci sorudayım. Arasında dediği zaman eksi 2 ve eksi 6'yı almıyordum. Eksi 3, eksi 4 ve eksi 5 bunların çarpımı. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi. 3 kere 4 12, 12 çarpı 5'ten 60. Evet, 6. sorudayım. Eksi 36, eksi 36 burada varsa A'mız artı 10.
Eksi 36 burada var. Artı 25 burada var. O halde B'miz eksi 18. Burada işlemi yapmak zorundayım. C eksi ile eksinin çarpımı artı 15 eşittir 0. Ne ile 15 toplarsam 0 eder? Zıt işareti yani eksi 15. A ile A'dan B'yi çıkar demiş. Lütfen parantez demiştim. Çıkartacağım. Toplayacağım. A'mız 10. B'miz eksi 18. C'miz eksi 15. 10. Eksi ile eksinin çarpımı artı 18. Artı ile eksinin çarpımı eksi 15. Yani 28 eksi 15'ten cevabımız 13. Ama soruda toplama işlemine göre tersini al demiş. Eksi 13'tür. 7. sorudayım. Diyor ki daire içerisindeki sayılar kendilerine komşu. Yani mesela x'e komşu olan 5 ve eksi 4. Bu iki sayının çarpımı olsun. Artı ile eksinin çarpımı eksi 4 kere 5 20. Eksi ile eksinin çarpımı artı 4 kere 3 12. Artı ile eksinin çarpımı eksi 3 kere 5 15. Ne diyor? X ile y'yi çarp. Eksi 20 ile eksi 15'i çarp. Eksi ile eksinin çarpımı artı 20 ile 15'i çarparsam ne gelir? 300. 300'ü de ne yap diyor? Z'ye böl diyor. Yani neye böl diyor? Artı 12'ye böl diyor. Bunu da bölersek arkadaşlar. Hatta şurada böleyim. 2 kere var 24. 5 kere var. Yani cevabımız ne geldi? Artı 25 geldi diyor. 8. sorudayım. <coughs> Bir basketbol maçında, oyununda 5 atış hakkım var. Yani ben bu 5 atış hakkında ne yapabilirim? 5 tanesini başarılı, hiç başarılı. Yani şuraya başarılı diyeyim. Bu başarısız atış olsun. Yani ben 5'ini tutturdum. 4 tanesini tutturduysam bir tanesini tutturamadım. 3 tanesini tutturduysam 2 tanesini tutturamadım. 2 tanesini tutturduysam 3 tanesini tutturdum. Bir tanesini tutturduysam 4. Hiç tutturamadıysam hepsi de başarısız. Pekala ben başarılı için artı 6 puan alacağım. Başarısız her atış için eksi 2 puan alacağım. O halde şuraya yapalım. 6 kere 5 30 puan. 6 kere 4 24. 6 kere 3 18. Bunlar alabileceğim puanlar. 6 kere 2 12. 6 kere 1 6. Buradan zaten puan alamadım. Buradan giden puanım yok. 1 ile eksi 2'yi çarparsam eksi 2. Eksi 2 ile eksi 2'yi çarparsam eksi 4. Eksi 2 ile 3'ü çarparsam eksi 6. <clears throat> 4 ile eksi 2'yi çarparsam eksi 8. 5 ile eksi 2'yi çarparsam eksi 10. Ne oldu arkadaşlar? 30 puan alabilirim. Direkt ikisini topluyorum çünkü. 30 puan buradan alabilirim. 24 eksi 2'den 22 puan alabilirim. Çünkü 3'e 2 iken 18 eksi 4'ten 14 puan alabilirim. 12'ye 6'dan 6 puan alabilirim. 6'dan eksi 8 çıkartırsam büyük sayıdan 8'den 6'yı çıkardım. Büyüğün işaretini aldım. Ve eksi 10 puan alabilirim. Ne yaptım? Şu grupların toplamı bana neyi verecekti? Çünkü puanımı verecekti. Şöyle. Bunları topladığım zaman eksi 10 var. Eksi 2 var. 14 var ama 20'yi alamadım. Tekrar söylüyorum. Başarılı olduğum için artı 6 ile çarptım. Başarısız olduğum için eksi 2 ile çarptım diyorum. 9. sorudayım. Birinci kutudan bir top atacağız ve sayıların toplamı birbirlerine artık eşit olacak. Pekala bakalım. 8, 7 daha 15, 15'ten 15 hatta 17. Şöyle yapalım 17. Eksi 5, eksi 1 daha eksi 6, eksi 9. 17'den 9 çıkarsa ne gelir arkadaşlar? 8. 9, 1 daha 10, 4 daha 14. Pozitifleri kendi arasında topladım. Eksi 6, eksi 4 daha eksi 10. Ne yaptı? 14'ten 10 çıkardım 4. Bunların eşit olması demek 8 artı 4 12. 12 puan elimde var. 2'ye bölersem 6. Yani her ikisinde 6 puan olması lazım. O halde bundan kaç puan gitmesi yeterli? 2 puan gitmesi yeterli. Bu 2 azalınca bu da 2 artarsa eşit olur. Gelelim 10. sorumuza. Şimdi üçgen varsa içindeki ikisini de bölebilen en büyük sayıyı bulun demiş. Şimdi şurayı temizliyorum. Çünkü çözüme yer yok. Buraya yapacağım. İçindeki sayıların ikisini de bölebilen en büyük sayı. Şimdi 45'i bölebilenler nelerdi? Bölebilen dediği zaman onun çarpanlarıydı. Geçen 1 ile 45'in çarpımı. 2 ile bir şey olmaz. 3 ile 15'in çarpımı, 4 ile yok. 5 ile 9'un çarpımı. Başka? <clears throat> 6 ile yok. Sırayla düşünüyorduk hatırlayın. 7 ile yok. 8 ile yok. 9. Başa döndü. Bu bunun çarpan 45'in çarpanları. Aynı zamanda çarpan demen bunları bölebilen. Yani bunlar 45'i bölebilen sayılar. Peki 60'ı bölebilenler neler? 1 ile 60, 2 ile 30, 3 ile 20, 4 ile 15, pardon.
5 ile 12, 6 ile 10. Başka da yok. Peki her ikisini de bölebilen en büyük sayıyı arıyorum. Her ikisini de bölebilen en büyük sayı 15 geldi. Ama altıgen diyor ki şurayı 15 buldum. Bunun toplamaya göre tersini alıyor. Yani bu eksi 15 olarak çıktı. Zıt işaretlisini alıyordum. 9 ile 12'nin en küçük ortak katını, yani buluşabildikleri <laughs> ilk ortak katı alacağım. Ne diyecektim? 12, 24, 36, 9, 18, 27, 36. Bakın ilk nerede buluştular? 36'da. Kat demek ikisinin de katını almak demek. En küçük ortak katı dediğinde de ikisinin de ortak olan katını almak demek. Bu da 36 çıktı. Artı 36 buraya nasıl çıktı? Eksi 36. Çünkü tersini aldım. Benden ne diyor? Eksi 15'ten çıkart. Eksi 36'yı. Eksi 15. Eksi ile eksinin çarpımı artı 36. 36'dan da 15 çıkartırsak ne gelir? 21. Büyüğün işaretini aldım. Artı 21 diyorum.